seksen bir D H sıfır on sekiz kardeşim, arabanın sentesini ayarladık, bak çalışıyor şu an. Tamam mı? Görmüş ol. Bilgisayar değerlerinde bak bu şekilde. Ee, yedi yüz doksan beş R P M'de iki yüz doksan dokuz üç yüz milibar. Motor yükü sekiz nokta iki yüz elli. Enjeksiyon süresi de iki nokta dokuz. Ee, şeyine de bakalım. Motor ısısına da şuradan bakalım. Motor doksan yedi derecede. Bak şu an fan açtı. Hatta yükseldi. Yükseldiği halde bile üç yüz yirmi sekiz. Tamam mı? Bak şimdi. doksan altı doksan üç olduğu zaman enjeksiyon süresi direkt zaten otomatikman düşecek. Şey de düşecek. doksan üçte fan susacak şimdi birazdan. üç nokta iki. Bak şimdi şu an fan sustu. iki dokuz seksen dört. üç. üç milibarda. sekiz yüz sekiz R P M'de üç yüz sekiz milibar. sekiz nokta yetmiş beş, sekiz buçuk motor yükü de gördün mü? Şu da göstergeni de şöyle göstereyim. Gördün mü? Ot gibi, arıza vesaire yok. Arabanın ee, hiçbir arızası da yok. Bak şuradan göstereyim, daha iyi görmüş ol. Oynama vesaire de yok. Durum bu şekilde. üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi üç. Bak kesin fan açmış şimdi. Şuradan bakalım derecesine, doksan beşte görebiliyor musun? Bak tekrar sussun fanı. Fan sussun. üç, üç yüz yirmi iki, üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi üç olan fan sustuğu zaman otomatikman düşecek. Araba şu an sıcak. Abi sussun, doksan yedide bak. Gördün mü? Bunu da görmüş ol. Fazla da video uzatmayayım, gönderemem bu sefer de. Şu an fan çalışıyor. Tamam. Fan sustuğu zaman bir yirmi milibar, yirmi beş otuz milibar daha düşer. Otomatikman. Tamam, değerlerini de gör yani. Durum bu şekilde.